Duracağımız mesele hem önemli bir mesele hem de pek efendim böyle boş sallamayla olacak bir mesele değil. Ciddi analiz yapmaya ihtiyacı var. Bu zemin, Türk Ocakları zemini, Türk milletinin önemli hafıza mekanlarından birisidir. Ve entelektüel bir mekandır. Dolayısıyla böyle bir zeminde bulunmaktan dolayı onur duyduğumu belirtmek isterim. Burada sizinle birlikte esasen uzun süredir üzerinde durduğumuz ama bunun tezahürlerinin, yansımalarının son zamanlarda sahnelendiği coğrafya, Orta Doğu ve diğer ülkelerde yaşanan şeylerden sonra daha çıplak hale gelen bu mesele esasen şu anda dünyada en fazla tartışılan bir meseledir. Ama bu mesele daha ayrıntılı biçimde yine de belirteyim ki bir batıya öykünmek değil, zaten benim çizgim, duruşum buna müsait değil. Ama bu mesele daha çok yine batılı merkez üniversitelerde en fazla tartışılan bir konudur. Yani dinlerin siyasi boyutu ve dinlerin stratejik boyutu. Din dediğimiz zaman din sadece inanılan bir şey ya da bazı ritüellerin yerine getirildiği bir şey değildir. Aynı zamanda dinler uluslararası ilişkilerin bir parçasıdır, bir aracıdır ve toplumları kontrol etmenin, denetlemenin bir yoludur. Şimdi ben özellikle İslam anlayışımız ve siyasal İslamcılık dediğimiz zaman bu İslam anlayışımız ve siyasal İslamcılık arasında birebir karşılaştırmalı mukayese yaparak daha çok da siyasal İslam'ın temel özellikleri ve bunun, bunun topluma yansımaları üzerinde durmaya çalışacağım. Ama ilk önce bir metinden bahsedeceğim, bir özet gibidir ve bize bir hareket ufku açacak. Önce bu metni arz etmek istiyorum. Metin çok ilginç bir metin. Ebu Said el-Hudri, bu peygamberimizin ünlü bir sahabesidir. Peygamberimizden bir nakil yapıyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, insanlara karşı duyduğunuz korku sizi bildiğiniz bir gerçeği söylemekten ya da gördüğünüz bir yanlışı düzeltmekten alıkoymasın. Bildiğiniz bir gerçeği söylemekten, bir yanlış görüyorsanız onu düzeltmekten sizi alıkoymasın.
Ebu Said bu hadisi naklettikten sonra duygulanmış, hüzünlenmiş, demiş ki biz bu durumla karşılaştık ama insanlardan çekindiğimiz için konuşmadık. Bu biz bu durumla karşılaştık sözü Muaviye'den sonra Yezid'in saltanata gelmesi, ardından Hazreti Hüseyin'in Ehl-i Beyt'in önemli simalarından birisi olan Hazreti Peygamber'in torununun Kerbela'da şehit edilmesi ve ardından efendim Hazreti Zübeyir oğlu, Zübeyir'in oğlu Abdurrahman'ın direnişe geçişiyle birlikte Harre olayı dediğimiz ve Mekke ve Medine'nin kuşatma altına alınmasıdır. Mekke ve Medine'de daha çok Peygamberimizin ashabının yaşadığı, yoğunluklu olarak yaşadığı bir yer o zaman. Aynı zamanda Ehl-i Beyt'in yoğunluk, yoğunluklu olarak yaşadığı bir yer. Bu Harre olayı meydana geldiği zaman Rum okçular görevlendirilmiştir. Rumlarla, okçularla işbirliği yaparak oradaki Ehl-i Beyt şehit edilmiştir. Onun için şimdi İslam dediğimiz zaman İslam'ın tarihinin aynen iki tarafı kesen bıçak gibi İslam'ın bir aydınlatıcı yüzü var. Eyvallah. Amenne ve saddakna, hiç şüphemiz yoktur. Ben Müslüman olmaktan, Türk milletinin ferdi olmaktan onur duyan bir insanım. Bir kompleksim yoktur. Ve bu milletin de tarih boyunca bir kompleksi olmamıştır. Müslüman olmaktan dolayı. Ama belirtmemiz lazım ki İslam ne zaman siyasetin, gündelik siyasetin bir parçası olduysa, ne zaman İslam'ın başına siyaset getirildiyse, ne zaman İslam siyaseti hırsının ve iktidar arzusunun riyasetin merkezi haline getirildiyse o zaman bu coğrafyada kan akmıştır. Dün de kan aktı. Daha sonraki süreçte de kan aktı. Bugün de kan akmaktadır. O nedenle şimdi biraz daha devam edelim. Peki bu otoriter zihniyetin, yani İslam'ı siyasallaştırarak toplum üzerinde bir diktatörlük oluşturmak, otoriter bir zihniyet oluşturmak nasıl inşa ediliyor? Dolayısıyla buna zemin hazırlayan toplum da nasıl bir toplumdur? Şimdi onun üzerinde duralım. Devam ediyorum şimdi okumaya. Ali el-Gari, Hicri bin on dört, miladi bin altı yüz beşte vefat etmiş, ünlü bir bilgindir. Ali el-Gari diyor ki, söz konusu ifadeye yukarıda arz ettiğim hadisi şerifi ve Ebu Said el-Hudri'nin yorumunu üzerinde yeni bir yorum yapıyor. Diyor ki, Hicri bin, miladı bin beş yüz doksan bir bin beş yüz doksan iki, yani on altıncı yüzyıl. İslam gerisin geriye gitti. Hilafet ve imamet şartlarına haiz olmayan sultanlar herkesi tasallut altına aldı. Birinci özelliği bu. İki, bildiğini uygulayan alimler iyice azaldı. Bildiğini uygulayan alimler iyice azaldı. Karnı geniş cahiller, zalim kadılar, riyakar şeyhlerin sürüsüne bereket. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Şüphe yok ki zaman sabır zamanıdır. Bunun yanı sıra şükür ve gazaya rıza da elzemdir. Yapılması gereken susmak, evlere kapanmak, karın doyuracak miktarda yetinerek ömrün dolmasını beklemektir. Şimdi böyle bir yorum yapıyor. Bir bilgin ama yaşadığı çağın mantığına uygun bir yorum yapıyor. Fakat bu öyle enteresan bir yorum ki, şimdi burada İslam üzerinden otoriter zihniyetin oluşmasının kriterlerini, ölçütlerini bize veriyor. Birisi yönetime layık olmayan insan. Birincisi bu. İki, bildiğini uygulayan alimler iyice azaldı diyor. Yani alimler iktidarın sözcülüğünü yap-, yaparsa, bir ilahiyat bilgini, dinden imandan bahseden, imandan bahseden, ahlaktan bahseden adam kalkar, sabahtan akşama kadar efendim siyasetin sözcülüğünü yaparsa, ki biliyorsunuz çok meşhur bu İstanbul'da bu büyük bir alim var. Efendim işte şartlar, İslam'ın öngördüğü şartlar olmadığından dolayı ganimet işte helaldir, haramda değildir, hırsızlıkta değildir diyecek kadar vicdanını kaybetmiş alimler ortaya çıkar. Ondan sonra kalkar, Türkiye'de bu kadar ilahiyat var. İlahiyattan üç yüz bilmem kaç adam kalkar, buna imza atar. Dolayısıyla ganimet caizdir, bunda herhangi bir sıkıntı yoktur şeklinde. Tabii şimdi siz hırsızlığı efendim meşrulaştırmaya başladığınız zaman icraatın içinden konuşuyorsunuz demektir. Bu bir bilginlik vasfı değildir. Bir aydın vasfı değildir. Bu siyasi kilisenin simsarı olmaktır. Evet. Şimdi kilise, bir dini kilise vardır. Ruhaniler vardır. Onlar masumdur. Her şeyi söylerler. Diğerleri de kabul eder. Bizde ruhanilik yoktur İslam'da. Öyle söyleriz. Doğru. Bizde ruhanilik yoktur. Fakat bizim tarihimizde de siyasi kiliseler vardır. Siyasi kiliselerin ruhanileri vardır, sözcüleri vardır. Böyle efendim işte sürekli onu, o icraatı meşrulaştırır. İcraatı meşrulaştırır. Peki ondan sonra diyor ki zalim kadılar, karnı geniş cahiller. Bakın şimdi bilmeden konuşan adamlar var.
Efendim yeme içmeden başka meziyet olmayan ama her şeyi bilen adamlar var. Değil mi? Efendim siyasetten dört kelime öğrenip bunun üzerinden toplumu dizayn etmeye isteyen insanlar var. Peki başka ne var? Efendim zalim kadılar var. Kadının zalim olması yani hukuku manada hüküm verenler. Hazreti Peygamber'in ilginç bir hadisi şerifi var. El fitnetül ahlas. Fitnetül ahlas ne demek? Demirbaş fitne. Türkçesi demirbaş fitne. Demirbaş fitne de, ne demek? Bir toplumda orada icma edilen, üzerinde uzlaşılan hukuk birilerine göre başka türlü, birine göre başka türlü, muhalife başka türlü, efendim muvafıka başka türlü, yandaşa başka türlü, öbürüne başka türlü uygulanırsa o toplumda demirbaş fitne başlamıştır. Ve bunu böyle yapan insan da kim olursa olsun, bu gadiyse gadi, hakimse hakim, bu adam zalimdir. Evet, çünkü hukuku tahrif etmek, milletin her şeyini tahrif etmektir. Başka efendim, zalim kadı, riyakar şeyhler, iki yüzlü, efendim duruma göre söz söyleyen, aynen hani araba dönüyor ya böyle, eşit sinyal veriyor, değil mi? Kavşağa dönüyor ya araba, dönünce onun merkezi var, bir dönüş yeri var, dönerken eşit sinyal verir. Herkese eşit sinyal veren adamlar. O da haklı, bu da haklı, öbürü de haklı. Sadece mevcut konjonktüre göre iktidardan yararlanmak için, onun efendim sağladığı nimetlerden yararlanmak için dönüşünü araba sinyalini, sinyalinin endazesinde sürdüren insanlar var. Bunlar dinden imandan bahsediyorlar fakat kuyruklarına dokunulduğu zaman da kıyameti koparıyorlar. Halbuki bir kanaat önderi toplumun önünde bulunan insanlar o toplumun vicdanı olmalıdır. Eğer bir ülkede ilim yapanlar, kanaat önderleri, efendim dinden imandan bahsedenler, ahlaktan bahsedenler, bilgiden bahseden insanlar bir toplumun vicdanını temsil etmiyorsa o toplumda sıkıntı vardır. Peki bütün bunları bir otoriter zihniyet oluşturur. Bugün İslam coğrafyasına tepeden tırnağa bakın. Efendim aynı şey vardı, diktatörler vardı. Bunlar daha çok seküler bir dünyanın, daha doğrusu işte yirminci yüzyılın, on dokuzuncu yüzyıldan başlayan yirminci yüzyılda devreden yapılardı. İşte efendim bu diktatör yapıları değiştirmek, yerine yenilerini getirmek ve bu toplumu denetleyen, daha çok İslam'dan bahseden insanları iktidara taşımak gibi Arap Baharı denilen bir süreci başlattılar.
Bu süreç belli bir aşamada tökezledi. Daha sonra bunun üzerinde duracağım. Tökezlenmesinin tabii değişik sosyal, siyasi güç dengelerine dayalı olarak nedenleri var. Şimdi bu tökezlemesinin ardından bu süreçte bin dokuz yüz doksandan sonra dinlerin yükseliş dönemine, dönemine geçişi Erol Güngör'ün ifadesiyle yeni bir takım yapılar üretti ve siyasal İslamcı dediğimiz kesimler bazı ülkelerde iktidara geldiler. Türkiye'de de bu böyle gerçekleşti. yirmi sekiz Şubat'ından sonra bu beslendi ve böyle bir iktidar geldi. Herkes buna üzülüyor, ben seviniyorum. Niye seviniyorum? İyi ki geldi. İyi ki millet bunların o maskenin arkasındaki yüzü gördü. Çünkü bizim geleneğimizde İslam Teali Cemiyeti'nden bu tarafa modernleşme tarihimizde siyasal İslamcı kesim hiçbir zaman Türk milletinin milli kimliğinden rahatsızdır. Hiçbir zaman dost olmamıştır. İki, bu milletin tarihinden rahatsızdır. Bu milletin oluşturduğu gelenekten rahatsızdır. Siyasi tecrübeden rahatsızdır, rahatsızdır. Ve bu milletin sembollerinden de rahatsızdır.